Denklem kökleri soru üç arkadaşlar. Grafiği verilen f reel sayılardan reel sayılara tanımlı y eşittir fx fonksiyonunun x f x eksi iki eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuyor. Önce dur. Bana fx fonksiyonu verilmiş. Fx eksi ikiyi soruyor. Önce fx'teki bir fx eşittir sıfırı bir bulalım. Buradaki x değerim eksi beş, eksi bir, üç ve sekiz. Bunlar bizim için sıfıra eşit olduğu noktalardır. Çünkü grafik o nokta üzerinde geçiyor. O zaman f eksi beş eşittir sıfır. F eksi bir eşittir sıfır. F üç eşittir sıfır. Bir de şurada göstereyim. F sekiz eşittir sıfır. Ancak buradaki eksi beş, eksi bir, üç ve sekiz bizim denklemin çözüm kümesinde yer almayacak. Neden? Çünkü x eksi iki eksi beş eşit olacak. Oradan bulacağım. Buradaki herhangi hangi x değeri için f eksi beş değerini alır? Yani eksi beş sayısına ulaşabilirim. Konuşamadım ama anladınız siz olayı. Yani x eksi iki eşittir eksi beş. X buradan eksi üç olduğu zaman x eksi üç yazdığım zaman f eksi beş yapar. O da f eksi beşe götürür. O da f eksi beşe zaten sıfırdır. Denklemin grafiği üzerinden geçer. Ben burada x eşittir eksi üç alırım çözüm kümesinde. Heh, bunu soruyoruz. F eksi bir eşittir sıfır. Peki ben x'e ben öyle bir sayı yazacağım ki eksi bir gelecek. Eksi iki karşı attığım zaman artı iki olur. Eksi bir artı ikiden bir sayısına ulaşırız. Hı, benim aradığım şey budur. F üç eşittir sıfır ise x eksi iki üçe eşitleyeceğim. X'i karşıya attığım zaman eksi ikiyi artı iki olur. X eşittir beş için sağlar. F sekiz eşittir sıfır ise x eksi iki eşittir sekiz diyeceğim. Hangi x değeri için? X eşittir on değeri için olacak. Demek ki çözüm kümemiz eksi üç, bir, beş, on olacak. Bunların toplamını sorabilir. Farkını sorabilir, hiç fark etmez. Çözüm şeyde gösterdim bu arada çözüm kümesi olarak da. Her zaman küçükten büyüğe yazın arkadaşlar çözüm kümesini. Tamam. Eksi üç, bir, beş, on. Sağlamasını yap. on koydum. on eksi iki. F sekiz. F sekiz nedir? sıfır. O noktadan geçtiği için. Yani grafik denklemi üzerinden x ekseni üzerinden geçtiği için. Y sıfır. Var mı sıkıntı?